Ben bir aytendir tutturmuşum. Ah oh, ne iyi. Aytenle içkiler içip <laughs> sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin. Biraz ayten sürüyorum. Güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum. Şiirler yazıyorum ayten üstüne. Saatim her zaman aytene beş var ya da Ayten'i beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. O'dur gün gün beni yaşatan. O'nun kokusu sarmıştır sokakları. O'nun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıllığında O'nun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda gücenirim. Ayten'i öveceksiniz ne âlâ. Oturabilirsiniz. Bir kadeh de sizinle içeriz. Aytenli iki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm, üşümem. Üç kere adını tekrarlarım, karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler, onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki, dört. Elde var. Ay ten, I ten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun. Ayten. Ayten. Ayten.